Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. YouTube kanalında Londra'ya taşınma sürecinden tekne satın almasına kadar yaşadığı maceraları seri halinde yayınlayan çalışma arkadaşımız Pozi'nin 3. bölümü geliyor ekranlarınıza.
Birçok kişinin hayali yurt dışında yaşamak. Ama bu sözlerden fazlası gerekiyor. Londra'ya ilk ziyareti yaptım. Evet, söylediğim gibi çok güzel karakterler var burada. Burada
Lan Londra!
Şehir gerçekten rüya gibi değil mi? Bugün Londra'daki 5. ayımdayım. Tüm bu süreç o kadar sancılı ve yoğun geçti ki ne video çekebildim ne nefes alabildim. Eski hayatımı çok özledim. Sevdiklerim, beni seven insanlar. Burası çok soğuk. Herkes kendi derdinde. Dünyanın rekabeti en yüksek şehirlerinden biri. Güneş bile çok az çıkıyor, nehir suyu bulanık ve hava oldukça soğuk. Büyük bir sınav veriyorum. Yalnızlık, kaygılarım, kararsızlıklarım ve güven. Burada her telden müzik var. Sabah metrosunu görmeniz lazım. Arı gibi çalışıyorlar. Zaman bile bir farklı akıyor. Kayboluyorum bazen. Ne kadar küçük ve değersiz olduğumu tekrar ve tekrar hatırlıyorum. Dünyanın ekonomisi bu binalarda dönüyor. Ben de onları izlerken kendime bir konum bulmaya çalışıyorum. Hayatta kalmaya çalışıyorum. Uyum sağlamalıyım. Ve tüm bu kaygıların üstüne küçük bir odaya saçma kiralar ödemek istemiyorum. Sanırım şehrin bir açığını buldum. Teknede yaşarsam belki bunu çözebilirim. Ben bir tekne almaya karar verdim. Londra'ya taşındıktan 15 gün sonra ilk kez tekne bakmaya gittim. Evet, Londra'ya taşınabildim ama asıl yolculuk şimdi başlıyor. Çünkü tekne alabilmek için yeterli paraya, İngilizceye ve bilen birine ihtiyaç var. Bende bunların hiçbirisi yok.
Bu ilk baktığım tekne 27 feet 8,5 metre boyundaydı. Londra'ya taşınmakla doğru mu yaptım sorusunu kendime ilk o dakika sormuştum. Çünkü görüldüğü kadar küçüktü. Sonra elimdeki para ile neden daha büyük bir tekne almıyorum dedim ve eski model 70 feet 21 metre uzunluğundaki bir tekneye bakmaya gittim. Eski ve ucuz teknenin derdi benim aşamayacağım kadar büyüktü ve haliyle vazgeçtim. Sonra sanırım bu tekne işi bana göre değil dedim ve dostum Tunca ile ev arkadaşı oldum, bir odaya çıktım. Aradan 6 ay geçti. İçim içimi yiyordu. Sonra karar verdim. Müthiş bir bot buldum ama iyi ki almamışım. Çünkü alt gövde o kadar inceymiş ki Londra'ya sürerken bile batabilirmişim. Overplated diye bir işlem varmış, o gün öğrendim. Çekil. Çekilin. Çekilin lan. Evet. Güzel ya.
Güzel güzel. Bakalım bu iş olacak gibi yani.
Aa hocam. Ya gömleğin üstünüzdekiyle.
Onu diyorum ya ben.
Aa. Ya sabah kalkıyorsun, getir getir bak.
Hı.
Ben bütün Londra'daki Türkleri bot lover yapacağım. Bak sabah kalkıyorsun şöyle bir manzaraya.
Poyraz hadi kalk, sabah oldu.
Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben çok beğendim ya. Gerçekten beğendim. Adam yaşamış burada. Biraz işte şey dedim yani, şurada birazcık darlanmazsan müthiş. Manzara beni aldı. Ve beni orada aldın yani. Gerçekten güzel bir şey orada uyanmak.
Şimdi izleyeceğiniz görüntü Birmingham'dan Londra'ya 15 gün süren zorlu ve keyifli tekne seyahatimden. Yani o gün vazgeçseydim bu keyifli seyahati yapamayacaktım. O gün hiç tekne kullanmamış olabilirim. Param yetersiz olabilir. İngilizcem olmayabilir. Tecrübem de olmayabilir. Ülkede yabancı da olabilirim. Ama bugün iyi ki her şeye rağmen yapmışım diyorum. Zaten tüm değişimler ve dönüşümler böyle başlamadı mı?
Londra Aktüel burada sona eriyor. Haftaya buluşuncaya dek bizlere sosyal medya hesaplarımızdan veya WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca İngiltere gündeminden öne çıkan haber başlıklarını, son dakika haberleri ve güncel konuları londraaktuel.com sayfamızdan veya Londra Aktuel'in uygulamasını telefonunuza indirerek takip edebilirsiniz. Programımızda yer almak için bizlere ulaşın. Tüm ekibimiz adına sevgilerimi sunuyorum. Hoşçakalın.
Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel sona erdi.